Oğlum şurayı görememek çok kötü ya.
Şu direkt teras kafede yok mu ya? Oraya geçsek.
Haydi Boğaziçi haydi.
Yapma hamle. Yapma hamle tamam.
Tamam.
Kardeşim bak kendi aldı. <laughs> Görüyor musun? <laughs> Kafa topu. Fırlat sola. Güzel, çok güzel.
Ha çok geniş olarak çok dar amına koyayım.
Şeyden çok belli oluyor ya. Bu hani kornerde yaklaşabileceğin mesafeyi koyan bir çizgi var ya. Penaltı ceza sah ceza sahasına çok yakın ya.
Çok yakın lan da ceza sahası.
Verme.
Aferin Ertuğrul. Aa, çok hızlı be.
Keşke vermeseydi bu arada ya. Lavuk kaymıştı sola.
Evet.
Tık çekip soluna devam edebilir.
Gösterdiği için kaymıştı da. Yine bir yavaş tıklasa önü boştu. Bir orta gelirdi oradan.
En kötü tabii ne olmuş. Ceza sahasının içinde. İki stadı bundan büyük müydü? Barcelona.
İtünü ısladık.
Barcelona bundan büyük müydü?
Ya saçma sapan konuşma.
Büyük oğlum Barcelona bundan.
Çok saçma konuşuyorsun biliyor musun?
İyi degaj atan kaleci. Out atan Bay bayılırım.
Şey Erdi Sürücü mü?
Bayılırım ya.
Maç boyu rakip övülecek bu kanalda herhalde.
Oo yok offside. Tuğrul bozuyor. Yok.
Ortaya dönsün. Adam geldi ona.
Açalım, açalım. Oğlum üçlü zaten Fatih. Gel birazcık öne. Sen de oraya girersen iyice altılı olacak orası.
Oğlum nasıl bir adam?
Çocuk, çocuk panik yapmadan
Evet, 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 evet.
Top iste, top iste.
Aferin Ertuğ. Bravo oğlum.
Bak tam şu orada, orada ne güzel maç çekiyor.
Abi orada da kolon var ya.
Şurada, şurada tam ortada. Şuraya diyorum ya, şu tam ortayı. Bizim demirlerin bir arkası şurada ortaya.
Bilmiyorum. Bizim buradaki maçlar da iyi çekilmiyordu. Hani tüm sezon çekerken.
Yani
Benim bacak titriyor hocam. Üş, üşüdük.
Gel otur şuraya, bir şey olmaz ya. Yıkatırsın eşofmanını.
Yok artık ba bastım artık.
Nasıl orta ya?
Bu çok mu keskin ortayı?
Ucu oynuyor ki.
Yok bu çok Kapadokya'da abi.
Diyor Demirel'in arabasında. Dedi ki bir tane sesi oldu. Durdu herif dedi ki buraya gelmiş. Düğünde ne var orada?
Lan dün halı sahaya gittim.
Harbi mi lan? Halı saha falan top oynuyor musun sen?
He. Arada nadir. Ölümümüz yetiyor. Ee, son beş dakika kaleye geçtim böyle. Fark açmıştık zaten.
Hı. İyi orta.
Gol mü? Güzel. O nasıl lan öyle?
Olsun olsun, sıkıntı yok. Bitti en azından.
Kaç ne?
Neyse.
Kaçsa iyi.
He?
Şeklinden mi?
Ya kardeşim.
Bir yana
Bugünün modern tıp tekniklerinde halen daha şey var ya. Umut var.
O ne lan?
Raşit Ghezzal'in de parmağı kesildi ama top oynuyor.
Harbi mi lan?
Parmağında kısalma var o herifin. O yüzden oynayamadı bir süre. Çok sakatlık yaşama sebebi o.
Bizimkiler bilmiyor muydu?
Sağ.
Kendi kaçtı var ya.
Hemen şurada küçük dokunuşları görünce Kadir Hocam dayanamadı.
Ya sakatlanma sakatlanma. O da buna
Yalnız saha bu kalabalığı birazcık şey yapıyor.
beş numara
Hani müsaade etmiyor bu kalabalığa pek.
biraz biraz.
Genişlemiyor oyun.
Bir ara dedim.
Orta orta çok kalabalık çünkü.
Zamanını söylemeyeceğim. Çok zor oyunu genişletmek.
Çok şey oluyor böyle hani orta sıkışıyor yani.
Bravo! Son post değil ya.
Az daha bir
Ne oldu?
Darbe geldi herhalde. Robotun çarptı.
Yok ben şeyi göremedim. Benim o açıda şey var.
Harbi mi?
Hmm. O şey var ya hafif beyaz. Ne diyeceğim ona da bilemedim ki ama.
Direkt.
Direkt şunlara direkt diyesim var. Bunlara da kolon diyerek
Demir.
Direktçik.
direktçik.
Aynen bu kolon olur. O da direkt olur.
Hepsi direkt ya. Hepsi direkt işte ya.
Küçük direkt.
Bravo İsmail Kartal.
Kafanı böyle demesin ya.
Kıraçım oturdu.
Dedim parayı çek.
Arka bomboş lan.
Boşuna çekmeye gerek yok ya. Bileğim kötü zaten. Dün kaleye geçtiğimde top bir ters geldi.
Evet.
El gidiyordu az kalsın.
Topçu ol topçu ya gerçekten. Ah ah. Her yeri topçu olan maşallah.
Anladın mı?
Abi. Bir daha Baha'yı alır mıyım? Alsaydım iyiydi ya.
Ben de yalan atarım antrenman.
Kıraç'ta sakatlık falan mı?
Kimde?
Kıraç'ta.
Sakatlandı bilmem.
Yok hayır, şu anda sanki bir
Yok şu an bir şey yok. Var.
koşarken bir garip koşuyor gibi geliyor.
Güzel.
Yok gözüküyor çünkü. Çocuk koşarken de bir garip koşuyor.
Ne hocam bunun değişikliği? Kıraç yerine kim girebiliyor?
Kim var yedekte?
O zaman Fatih mi atıyor?
Dört yere dönmeliyiz ya.
Bence erken dörtlüye dönmek faydalı ya şu an.
Sinan geçsin daha
Ama Tuğ Tuğrul'u beke koymak çok riskli. Herhangi birine beke koymak çok riskli o üçlüden.
Sinan bir maç oynadı da.
Çok kötü maç. Ağırdı yani. Bayağı ağırdı.
Yok gibi adam. Bence gayet iyiydi.
<laughs>
Ben mi?
Kunkut o maç.
Yok bek de ağır kalıyor.
Ya ben üçlü ısrar ediyor olsam beşli daha doğrusu. Bir ihtimal Emir'i atıp Fatih'i satarım.
Kadını mı telafi? Çok iyi Harun ya.
Ya ikisinden birinin forvetlerin koşan olsa o da iyi. İkisi de ağır bu arada. Yani hem Rodop hem Gökhan da ağır.
Rodop, Rodop, Rodop takip et oğlum.
Ya yok doğrudur. Ben onlara bir şey demiyorum ya. Orayla bir sıkıntı yok. Şey sadece yani anlatmaya çalıştığım şey yani beş üç iki üç beş iki oynuyorsan o iki forvetten biri tutan biri koşan olur yani.
Hani Gökhan varken Fatih
Olabilir. Ya bir de şu anda mesela Rodop da çok böyle hani yerini kaybediyor. Yani çift gibi oynamıyorlar.
Şu an çift forvet mi oynuyoruz biz?
Yani üç altı bire dönüşüyor bir anda böyle şey. üç altı bir, beş dört, beş. Çok iyi, çok çok güzel.
Güzel pas be.
Çok güzel oğlum, müthiş.
Değmesem mi?
İyi pas bu arada ya. O da iyi. Ters atar mıyız?
Aa, olsa
Olsun.
Hala yapma. Heh. Maç devam edemiyor herhalde.
Rakip, rakip pek kötü değil bu arada. Hani al, aldığı puanın takımı değil yani.
Kimdi rakip?
Kaç puan var ki?
altı.
İyi.
Şeyleri yenmiş takımlar işte. E, Eza Esenleri yenmek için gayet iyi takım.
İyi takımları yeniyor. Yok. İnsanlar değil ya. Biri Giresun galiba.
Giresun'u mu yenmişler? Bence
Abi herkes
Sucu'yu
iyi iyi duruyorlar bu.
herkes.
Sucu'yu da üç iki yeniliyorlar son dakika.
E bir takım vardı altı atmıştı Giresun'a ya. Hangi takımdı o?
Mahmut Şevket Paşa.
Ha tamam onlar altı attıysa herkes atar. Gerçi o forveti var hepsini oynuyor.
Ya top oynanmıyor ya.
Forvet hepsini attı herhalde.
Forvet ne ya?
Abi böyle bir şey yok ya. Mıknatıs adam ya mıknatıs.
Futbol.
Oğlum bir de her degaj da ayağı kafasına geldi yani.
Bak bir top indirdi şöyle, tamam mı?
Bizim grubun şeyi mi? Gol kralı Can Dizdar de... Bu çocuk.
Büyük ihtimalle o yüz elli kilo bir lavuk.
İkinci yarı böyle tek kale oynuyor zaten. Bir top vurdular onu. Bak topu indirdi. Çapraza ezbere bir topu var.
Top geldi ikisini de attı.
Şeyden futbolcu. <laughs>
Yapar mıyız bir ikiye bir? ikiye bir yapsak.
Tıkla.
ikiye bir yapsak şuraya.
O da burada
Ulan oradan adam mı alınır bu arada?
Baş devam edemez ya.
Yok adamı soktuğu yeri diyorum ya.
Yok yok.
Top oraya gidiyor, oradan adam sokuyor.
Devam edemez belki ya.
Etmesin de ya eğer şeyin varsa, alternatifin varsa zaten bitsin hani.
Yok zaten. Bulursun ya.
Baha da oynuyor bek, Fatih de oynuyor bek ya.
İyi var lan. İlk defa oyun görüyorum.
Kardeşim topun oyunda kaldığı sürenin yüksek olduğu maçlardan birisi bu. Oyuncu değişikliği.
Başkolik analiz mi bu?
Kim? Ramo mu?
Saygın olacaktı var ya, direkt sokardım Saygın'ı.
Bir
Hadi oğlum ne ısındınız ya? Kim?
ortaklaşılamadı sanırım.
Ramo mu o?
Şu an o gibi gözüküyor.
Yok ısınmaya gitti o zaman.
Tamam da forma giyip de gitti. Sanırım o giriyor.
Murat da geri geldi. Muhtemelen bence de Rama olabilir.
Benim
Diğeri kim ısınan? Şu Özgür o sağdaki.
görmüyorum şu anda. Ma- maça da bakıyorum şu an. Geçti lan. Aha.
İndiririz onu ya. Bak adam atılır mı o top ya? Bitti.
Ya oğlum. Ya ısrar etme çıksın. Şey olarak da çıksın hani. Bırak oynamasın yani. on kişi kalalım bir süre.
Bir de bu kadar zor olmamalı şu kararı vermek.
Ya yok çocukların da bu arada hani bu tip şeylerde sakatlıklarına da iyi gelmiyor. Daha da şey oluyor, derinleşiyor. Oğlum duramıyor çocuk ayakta.
Bazen ilk aklına gelen en doğrusu.
Oturdu yine çocuk. Şu an offside'ı da bozuyor ya. Oynatsa sıkıntı yani.
Aynen.
Şu an oynatıyor da bak. Hoca oturuyor.
Hocam adam yattı yine.
Çıksın abi oradan, o da kenardan ya.
Kesin çıksın. Kesin.
Halil Akbunan olsun ya.
Yok hayır bak. Şu çocuklar eğer hani şey yapmasalar, farkında olsalar offside bozuktu bayağı. Giderdin yani. Gitsin oğlum zaten. Oynamayan çocuk var.
Ama peki Baha'yı çekecek.
Baha'yı çekebilir, Fatih çekebilir. Göreceğiz şimdi. Dörtlüye de dönebilir. Görelim.
Fatih Enes mi lan yoksa?
Rakipte de mi değişiklik var lan? Ha yok, çocuk formasını değişti.
Fatih Enes mi giriyor oğlum? Fatih Enes giriyor.
Oğlum yüz tane karar değişti orada. Ne oluyor zaman?
Sinan dikkat etmesi lazım Sinan.
Oğlum basmayacağım. Bir de kullanmasana bizim olduğumuz topu bak. Hata. Hadi be.
On numara mı? Şortta numara yazmamız çok mantıklı değil mi abi? Biz niye yazıyoruz ya? İstediğin zaman kullanırsın.
Makul. Doğru. Fatih Enes girdi. Hocam bir dakikası yok ki. Oğlum geçeceğiz.
Beşiktaş böyle şampiyonluk verdi ya. <laughs> Hatırlıyor musun?
Fatih sağ beke geçti. Emir sol beke geçti.
Emir sola geçti.
Şu üçlü devam ediyor.
Bunu en son Şenol Güneş yapmıştı ya.
Bu arada iyi oldu. Bence Fatih Enes sanırım en öne girdi.
Bunu en son Şenol Güneş yapmıştı.
Cem
Arena'da. on tek değişiklikle beş kişinin pozisyonu falan değişmiş.
Bir ara Galatasaray böyleydi. Her değişiklikte yüz kişinin pozisyonu değişiyordu.
Fatih hocamın Gedson'u Hatay'da stoper oynattığı dönemler.
Ya.
Korkunç.
Çok hocanın kafa bulanıktı bir ara o ara. İyi top. Offside kaldırdı. İyi de vurdu.
Kaleci offside'ı gördüğü için bıraktı. Kaleci offside'ı gördüğü için bıraktı. Yanlış anlaşılma olmasın.
Takımın kaleci antrenörü amına. Gerçekten en objektif adam bu kanka.
İki metre çocuk nasıl yetmiyor onu?
Benim argümanlar.
Harbi niye harbi oradaydı offside'den? Niye oraya tutturuyor?
Denedi olan işte. Rüzgar da var o tarafa birazcık.
Hadi. Çok iyi.
Vur lan. Vur amına koyayım.
Bir değişiklikte beş oyuncunun yeri değişmedi.
Bence de.
Haklısın canım.
Bir, sen otuz dakika şey anlatıyorsun içeride. O düzen birden bozuluyor.
Oğlum biraz sakin be. Oğlum nasıl bir sinir ya? Yaşamaz oğlum bu çocuk çok uzun. Bu agresyonlar kanka.
Fatih, o, ben bir soru yaşadım.
Yok yok. Sağ beke. Heh. Yürü yürü yürü.
Yine şey çocuk.
Oğlum şu toplar. Gerçekten kontrol ettiğin top anasını amına çıkmaz.
Bak Enes hadi oğlum ya. Daha düzgün oyna.
İyi. İyi.
Çok güzel düşünce.
Gökhan'ın penaltı almaya bir ayağımı sokarım.
Bir anda sonra bir bağırma.
Biz temas alırsak bağırırız.
Gökhan'ın bence var ya, yaydan bir ileriye bile dönmemesi lazım.
Bağırma artı iki takla.
Hep orada kalması.
<laughs> Offside'da dahi olsa.
Aynen aga. Gelir defans şöyle bir şey olmaz.
Ne olacak ya amına koyayım? Bir gün biz de gideriz oraya.
Langırt gibi duracak.
Bunlar sağ tarafta oynamaya şey yapmışlar ama anladığım kadarıyla.
Fatih kaçırmaz değil mi onu?
Bakayım mı?
He, şu on bir. O on birin önüne atmacaymış bunların belli ki.
Rodop gel gel gel.
Klasik bir amatör takımı ya.
Kanka Rodop oraya da gelirsen bu merkezde kim kalacak? Bu çocuk ne oynuyor şu an?
Çocuk her yerde oynuyor şu an. Ya Sinan ne yapıyorsun oğlum ya?
Nesin lan? Emir indirdi topu oraya.
Ya tamam da çok şey be kaldı, sakin kaldı yani.
Geri kaldı.
Aga biraz tepki süresi, futbolun yarısı tepki süresi ya.
Zaten tam gerideydi zaten o çocuk. Şu an Rodop ne oynuyor?
Ben anlayamadım ve
Onu ben de anlamadım.
Ben çift ben çift gibi sandım.
En uçta mı, ortada mı?
Şu an sağ açık gibi oynuyor çocuk.
değişikliği çok kötü buldum.
Kanka benim bildiğim
Şu an çocuk sağ açık gibi oynuyor.
Bak bir şey diyeyim mi? Dümdüz Kıraç'ın yerine girseydi Fatih Enes daha o bile daha iyi olur.
Abartmayalım. Lütfen o kadar abartmayalım. Yani şey yapmayalım.
Emir oraya geçti, o buraya geçti.
Oğlum tamam bu kadar olsaydı keşke. He sen şey... Bence Fatih Enes'in bekle işi yok. O çocuk bek değil. Tam.
Çok bek oynamıyor.
niye oğlum Emir sadece bek
Emir bek işte. Fatih de bek.
Biz beş dört bir mi oynuyoruz?
Ben anlamadım şu an. beş dört bir mi oynuyorsun?
Ana taktik ne?
beş üç bir bir gibi ben biliyorum ama çok değişiyorlar yerleri.
beş üç bir bir.
beş baklava bir.
Aynen beş üç bir bir gibi. Ama Fatih Enes girdikten sonra değişmiş olabilir.
Takımın da haberi yok onun değişiklikten gibi.
Bravo sana bu arada.
İyi.
O da gitti.
Yok ya içeride o.
Aferin sana, aferin sana Ferit.
İçeride derken baba harekete bak çok.
Ferit'in yedi ikinci gol.
Ya.
Toparlaması lazım.
Yunus Hoca arada yapıyor ya.
Şey,
Ne soğuk var, rüzgar var ya.
oğlum sahada olsam götürmem abi.
Sağda olsan koşarsın.
Sağda olsa ısınırdım işte.
Sakin.
Yunus Hoca'nın bugün
Bravo.
Yetişir mi?
Hadi gol gelsin artık ya. Sıkıldık.
saat kaç?
Dakika on sekiz.
Bir saat Sağ.
Heh.
Sağ.
Bravo.
Çok güzel.
Önce tut onu ya.
Bence de bu arada.
Oğlum daha küçük küçük.
Tutması lazımdı.
Dokuz el mesafesini anlayamadım.
Hayır lan dokun, dokunsa alırdı.
Evet.
Hayır işte ondan çocuk onu anlayamıyor. Dokunsa alır tabii.
Çocuklar daha demin de aynı.
Gel biraz, gel biraz şöyle. Heh.
Değiştiriyor mu kural?
Yok.
Uyarmıyor mu? Uyar.
Uyardım, uyardım ama.
Uyardı mı?
Yemiyorum ben, uyardım ama. O zaman olabilir.
Ya otur oğlum yukarı ya.
Oturacağım mı girsin zaten, merak etme. Şunu geçireyim mi? Üşüdüm.
Ya oğlum daha bir hata yapılıyor oğlum ya.
Ya ya
Aga ben geriye oynanan her topa karşıyım ya.
Fatih indir Fatih.
Ne gerek var?
tam o vursun oğlum.
Dik ya.
Rodop git Rodop.
Dik abi ya.
Tamam o çocuk vurur. Gerideki vurur oğlum.
Özgüven meselesi.
Bak top sekerek geliyor. Vuracağım bam diye gidecek. Diğer olduğu yerden vurmaya çalışacak. Anasının şeyine gidecek. Gitmiyor top.
Benim futbol doğrularım çok başkasın ya.
Bravo Şandaş. Her topu dikelim. Geçen şeyde ya.
Dik abi ya. Dik ya. Amatördesin ya.
Geçen ofiste şey maç şey maçının özetini izledik.
Kaleye doğru gitse bu gol ya.
Everton Liverpool maçı. Everton'ın tüm ataklar şey duran top.
Ya öyle olur oğlum. Büyük yani o seviyede farklı daha fark varsa kadro farkı öyle olur.
Şey de çok değişmiş ya. Bu out kullanımı. StatsBomb geçen şeyi açıklamış işte.
O kim abi?
Sen söyle
Şey mi, stetoskopu bulan adam mı?
İstatistik providerlarından. Eski
Hiç sevmem, kalacağım bu kulübede, izleyeceğim seni.
iki bin on beş iki bin on altıdan baş, başlayınca takımlar yüzde seksene yüzde yirmi oynuyorlarmış.
Helal lan Tuğrul.
Out, out'ları uzun.
Alanya F B maçını izlemiş Kadıköy'de herhalde.
Hı hı. Şimdi kaça çıkmış?
Geçen şu an yüzde elli üç toplar yerden oynanıyormuş out'larda. yüzde kırk yedi uzun vuruluyormuş.
Bu zehri kim getirdi futbola ya?
Şey uzun artmış, diğeri düşmüş.
Şey mi? Stoperin girebilme
Uzun düşmüş.
Harbi mi?
şeyinden sonra.
Yok, genel iki bin on beşten itibaren ama senin söylediğinde daha dramatik bir artış var.
Topu ayakla oyuna sokmaya.
O kural değişikliğiyle beraber çok daha dramatik bir artış var.
Ama kural değişikliği çok etkili ya. Çok etkili.
Ya elbette de yani
Bayağı etkili oğlum.
İşte Pep ya. O nereden getirdi
Pep, sadece Pep değil aga.
Farioli neydi? Farioli miydi?
Farioli, De Zerbi,
Futbolu zehirlediler.
Derbi kalmadı.
Ah be.
De Zerbi'ler, Erik Ten Hag, Ar
Fatih Terimler.
Şey, Uğur Mum, Uğur Mumcu
Arne,
Yine şöyle
ne? Neydi bu
U
bakıyorum da Pep
Mumcu?
U Uğur Mumcu.
Mehmet miydi ismi? Mumcu. <laughs> Ben ilk takıma geldim, avutu kısa kullanıyoruz dedi.
Mumte.
Bak bana ilk dediği şey buydu.
Hocam nasıl?
makul bir uyarı aslında.
Bak şöyle bir değişiklik vardı bizim zamanımızda. Alpay abi vardı. İlk cümlesi birinci bölgede akıllı pas yok. Direkt her topu dikiyorduk.
Kart, kart, kart bu. Kart bu.
Ben el bile vermezdim.
Ha, el verdiysen kart ama zaten. El vermiyorsan faul zaten. Ben de kart istemiyorum.
Tamam tamam çocuklar olur, hata olur.
Evet. Gökhan'dan bugün gol gelir mi?
Müco'nun Bayrampaşa'ya gol attığı yerin aynı yeri burası.
Burada atmış bir de öyle diyorlar. Yağmurlu bir havaymış.
Aynen, direkt direkt şuradan attı.
Aynen. Tam, tam oradan attı.
Yağmurlu havaymış değil mi?
Tam oradan attı bir de. Hı hı.
İkinci golü de Mücü atmış herhalde değil mi?
O maç mı? O maç İshak'la şey attı Mücahit.
Aha.
iki iki bitti maç.
İki biliyorum da Mücü attı.
Müco'nun yine aynı yerlerden bir tane daha friki var. Direkten döndü o.
Buradan Galler'e selamlar.
Adam master'ı orada yaptı diye Galler'de sanıyorsun işte. Adam İngiltere'de artık, Londra'da.
Harbi mi lan?
Evet.
Orada evlenmek de çok ekstra ya. Eşi nasıl geldi oraya?
Kız da şey aldı. Yüksek lisans.
Gökhan hiç fikir kurmadım hayatım.
Kim?
Gökhan'ın frikikten golleri var ya.
Var.
Ben burada direkt Gökhan vurur diyor. Gerek yok.
Kardeşim artık uyumlu kaşar olmaya çalışıyor.
Takımın
Biraz şey yani. Adam şey diyor oğlum. Ben öyle bir iki maç yalandan geldim böyle zorlanıyor tanıyorum böyle. <laughs> Komik ya. Ona işte Fatih'in
şurada taçın oradan free attığımda sen var mıydın?
Vardı.
Kalecinin mallığı.
Sen harbi atarsın ya.
Zamanında atıyorduk ya.
Bu sahada çok acayip bir Bayrampaşa Teknotaş oynamış.
Çok iyi. Yok yok yok.
Ah! Çok
Hocam değişiklik.
Çok daha iyi var ya.
atlamayalım. Gel Ferit, gel Ferit, gel gel gel.
Duyuyor mudur sana?
Ya duymasın, du duymasa da yeter.
Ses tonuyla. Merak ettim.
Bravo Baha. Top iste, top iste.
Beş kişi diyor.
Hiç toplanmıyor ya.
Diyorum ya çok dar ya sağ. Hem gerinin üç, ortanın beş olmasını çok
Sahaya yazar ya.
Evet.
De bir sıkıntı yok değil mi hocam?
müsaade edecek bir saha genişliği yok yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Kalabalık oluyor. Bak ver Tuğrul'a, ver Tuğrul'a, ver Tuğrul'a.
Aç oyunu, aç oyunu. Bir Selçuk İnan faul alma refleksi gördük orada.
Bunlara çok konuşuyor. Kalkamıyorum. Bir şey demedik oğlum. Ne dedik? Ne biliyorduk ya.
Kullanma, kullanma hemen ya. İçeri geç.
Yok yok ulan buradan ne yapacağım? Buradan kessen ne olur amına koyayım ya.
Oğlum sağ küçük duran top tehlikesi.
Siktir et Allah aşkına. Oradan dolmayı
Bundan
Hadi gol olsun da.
ver.
sonra ben de sana katılıyorum. Her top kaleye doğru. Ama kalenin yedi metrenin içine doğru. Hızlı bir şekilde vuracağım.
Biraz daha genişleyip oyunu kanatlarda döndürmemiz lazım.
Rakip de çıtırdan bir üçlü beşli oynuyor şu an. Maç öyle başlamadı da soldaki duruyor.
Ah be.
Fatih'in helal olsun. Dün var ya full oynadı.
Şey, birebir eşleşmeyi sağlamak için.
Ya şey de olabilir. Abi bu işte hep şeyden bahsediliyor.
O, rakip hocanın taktik esnekliği var diyebilir miyiz?
Genelde genelde kanat beklerle eşleşilemiyor diye söyleniyor da o bence pek doğru değil.
Ben makarayla karışık ciddiye sor.
Gen yok genelde çift forvet iki kişiyle eşleştiği zaman çok riskli oluyor. Top bir de diğer takımda kalırsa.
Kal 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 kal.
Ben genelde ona veriyorum üçlüye dönme sebeplerini. Ben kanat bek eşleşmesinde değilim orada pek.
Ya diziliş önemli ama o kadar da önemli değil. Futbolcuların ne oynadığını bilmesi lazım.
Gibi gibi gibi.
Verme biraz da biz oynayalım. Bunlardan bir cacık olmaz diyor. Çocuk mu verdi sizden mi diyorsun?
Burada şeyde Tuğrul az önce işte az önce bak şurada taçta Tuğrul ben buraya çıkamam dedi ya. Bunu paylaşacaksak buraya kenar stoperin çıkması lazım ama. Yani kenar stoper orada o riski alacak çünkü arkasında bir tane daha adam olan o yani.
Çıkacak abi.
Oraya gidebilir o.
Abi
Yok orta sahada değil. Zaten bir tane stoperin var ya. O kayacak ortaya dönecek.
Bu ne lan?
Yeter o.
O kadar yakında mıydı faul?
Görmüyorduk faulü. <laughs> Kadraja girdi ama.
Ama bir tık aynen onu diyorum yani.
Fazla geride geriden fazla indi.
Tehlikeli Gedson Fernandes ya.
Şey yapamıyorum.
Şeyde ya senin de zoom bir yerde tıkanıyor hoca.
on altı x'e kadar gideri var da olsun.
Şey mi arıyor? Kamera var mı? Neydi bir şey değil mi?
Gider. Oğlum çocuğa şey yapma diyecek.
Gökhan'ın yüz ifadesi.
Gökhan gitti topa.
İştigal yok.
Sen çekiyor musun?
He.
Yine lan.
Çekebildiğim kadar. İnsanlar kendini izler inşallah.
Ya patlamamış.
Analizlik değil de çerezlik gibi bu birazcık daha. Doğru, doğru, doğru yaptın çünkü.
Oh doğru hocam. Hoca dediğim böyle olur ya.
Standartı var.
Aynen. Biraz daha değdim ya.
Bağ aldın, bağ aldın.
Geçen, geçen maçtaki hakemi keşke izleseydim. Özgür'ü bile çıldırttı ya. Özgür maçta diyor ki böyle. Bu hasta ya, bunu alın. Bunun Allah belasını versin.
O hakem daha ne yapsın ya? Nasıl verdi hakem dört?
Lan verdi de keşke vermeseydi.
Ya abi.
Verdi geçen maç. Keşke vermeseydi kanka. Keşke vermeseydi.
Oynamışsın on kişiye.
İsterse şey olsun. sekiz tane adam ceza sahasında bekliyorlar.
Tamam.
İsterse beş kişi bile savunursun yani.
Vur uzaktan kıçına çarpar, başına çarpar.
Oğlum kötü hakem her zaman olur. Sen kazanacaksın.
Yok kötülükten demiyorum ya bir şeyinden. Karakter olarak kötüydü yani.
Saçmalıktan mı?
Karakteri kötüydü. Bir de altmış yetmiş yaş.
Tamam kardeşim karakteri kötü hakem daha çok.
Bence daha iyi olay değil yani.
Daha iyi.
Hata yapması olay değil yani.
Ertuğ, Ertuğ göster.
Kaleci yedi kere yaptı. Hepsinde de hakem gidip ne haber kardeşim falan yaptı böyle.
Ama
Çok konuşuyor. Çok. Adam zaten o, o üstlenmiş gibi. Hoca diyor ya ben konuşurum.
Ben şeyde fark ettim. Burada bir Burun vermeye çalıştı. Emir'e birinin ayağına çarptı. Avut taç oldu ya. Orada bana değmedi. <laughs> Orada bitti ya. Top böyle yön değişti.
Orada, orada sana değdi.
Kaleye vursan daha iyi. Yok ha maçta. Geri gelmiş.
Baha da yok. Şu top ortada durmuyor hiç.
Top buraya gelmiyor bile ya.
Aa, ya çok şey oldu bir anda.
Geri hakikaten beş kişi kaldırmıyor.
Yeter, yeter artık öyle durarak
Sağ.
Hem ge geri o ya
tutamazsın ya. Bravo be sana, bravo be.
ağzınla penaltı çağırdın.
Ben bu dizilimi hala anlayamadım ama.
Gitme ne oğlum, ona gideceğim.
He?
Dizilimi hala anlayamadım.
Dizilim dedikleri gibi beş üç bir bir gibi. Yani Rodop derine inmece, Gökhan tek santrafor.
Atak planımız nedir Kadir Hocam?
Gökhan'a bir şekilde topu ulaştırabilmek.
Bizim hücum planımız nedir? Nasıl gol bulmayı hedefliyoruz?
Bekler giriyor.
<laughs> Burada mesela çekin şu adamı.
<laughs> Bir saniye, evet. Sendeyiz.
Yo ben biraz
Ama o kurduğundan beri taktik bayağı değişti yani. Şu an bilmem.
Şu anda bence çok büyük çok
ya Rodop'a bol özgürlük sağlama üzerine.
Çünkü Kıraç Emir'le oynayacağın oyunla Fatih Emir orta sahada Fatih Emir çok farklı yani.
Ha, doğru söylüyorsun.
Süpürücü adam Fatih de orada. Şimdi kim süpürücü? Baha mı?
yani çocukların arasında Torreira Oliveira kadar fark olduğunu düşünmüyorum.
Şey Baha. Fatih'le Baha arasında yoktur da Fatih'le ne bileyim.
Ya yer değiştirdiler zaten.
Oğlum Kıraç'ın ama o bindirme yükü çok fazla.
Ba Baha daha geriye geldi mesela şu an.
Kanka Kıraç'ın bindirme yüküyle aynı değil. Buna yetişemez miydi ya? Alır.
Kaymaktan çekindi.
Burada bir baskı var ya.
Kenar stoper oynamak zor oğlum ya. O kadar kolay iş değil. Ay.
Aman aman.
Bravo Korkut.
Bana kaleciler
Kardeşim. Bunu da yazmayacaktım. Bravo koyayım.
yazarlardı ya. Kadir Hoca var ya. Şey bir de oraya